Keçeş mirabes te hez dikim.
Şarkılar söylediler, oyunlar oynadılar. Onlar büyüdüklerinde Kobani'deki savaşı birinci ağızdan anlatacak olan çocuklar.
IŞİD evimize girdi, bize bomba attı.
Burası Şanlıurfa Suruç. Yumurtalık Köyü, YPG ve IŞİD arasındaki çatışmalara birebir şahitlik ediyor.
Bizlere silah sıkıyorlar, okulumuzu yakıyorlar, arabalarımızı yakıyorlar.
Bulunduğumuz nokta sınıra yaklaşık olarak 500 metre uzaklıkta ve hemen arkamda da çatışmaların yoğun olarak yaşandığı Tılşehir Tepesi var. Çocuksa gördüğünüz gibi her yerde çocuk, onlar savaşın gölgesinde yaşıyorlar ve gördüğünüz gibi oyunlar oynamaya devam ediyorlar.
Tilşehir Tepesi'nde 2-3 gün önce bomba patlamıştı. Biz çok korktuk.
Kobani'den gelenlerin yaşadıkları hafızalarından silinmiyor.
IŞİD bizi kesiyor, dükkanlarımızı yakıyor.
IŞİD sürekli ateş ediyordu. Evlerimize girerken de eğile eğile giriyoruz.
Dillerinde YPG ve IŞİD anlamına gelen DAEŞ kelimeleri var ama kimileri ne olduğunun farkında, kimileri ise hiçbir şey bilmiyor. Ancak onların bildiği tek bir gerçek var, o da patlayan bombalar.
Bombalar patladığında küçük kardeşim uykudan uyanıyordu. Korkup ağlıyordu.
Savaş onları kameralarla da tanıştırdı. Hoşlarına da gitti. Başladılar şarkı söylemeye.
Le dine dine vay tu dinameni ez hatim te bibinem.
Ve savaşı unutup yeniden oyunlarına döndüler.
Ez vicani kurbana tekim.